Koç burcu için değişim ve yeniden doğuş olumlamaları. Hayatındaki değişimi kucaklamak ve yeniden doğmak için hazır mısın? Unutma, her yeni başlangıç sana yepyeni bir fırsat sunar. Şimdi, içsel gücünle bu değişimi nasıl gerçekleştireceğine dair 5 güçlü olumlama ile yol alalım. Hayatımda her değişim, beni daha güçlü bir insan yapıyor. Değişim, doğamın bir parçasıdır ve onu kucaklıyorum. Eski kalıpları bırakıyor ve yeniliklere yer açıyorum. Yeniden doğmak için gerekli tüm güce sahibim. Her değişim, içimdeki potansiyeli daha fazla açığa çıkarıyor. Bu harika değişim yolculuğunda yalnız değilsin. Değişim devam ediyor ve seninle birlikte büyüyoruz. Bir sonraki videoda, içsel gücünü keşfederken kendine daha çok nasıl güvenebileceğini öğreneceğiz. Bizi takip etmeye devam et.